HÜDA PAR Sözcüsü Serkan Ramanlı meclisin yeni dönemdeki gündemiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Ramanlı önemli tespitlerde bulunarak parlamentodaki partileri de uyardı.
HÜDA PAR Sözcüsü Serkan Ramanlı, bir Ekim'de açılacak olan meclisin gündemine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ramanlı, meclisin öncelikli gündemi olan sosyal medya düzenlemesi hakkında konuştu.
Öncelikle sosyal medya düzenlemesinin bu mecrayı yalan habere, iftiraya ve hakarete alet edenleri caydırmaya yönelik olmasına, ancak ifade hürriyetini ortadan kaldıracak mahiyette bir sansür yasasına dönüşmemesine dikkat edilmelidir.
İklim Değişikliği Sözleşmesi hakkında da konuşan Ramanlı uyarılarda bulundu.
Batılı devletlerin sipariş ettiği iklim değişikliği sözleşmesinin çevreyi ve doğayı azami derecede korumaya matuf olmasına ancak ülkenin tarım, hayvancılık ve sanayi sektörüne darbe vuracak bir neticeye sebebiyet vermemesine özen gösterilmelidir.
Sözleşmenin bütün maddeleri tek tek okunup irdelenmeden ne getireceği ne götüreceği iyice hesaplanmadan sözleşmenin meclisten geçirilmemesi gerektiğini belirten Ramanlı, İstanbul Sözleşmesi'nin kabulüne işaret etti.
Zira geçmişte üzerinde hiç tartışılmadan, belki de içeriği dahi okunmadan meclisten geçirilen İstanbul Sözleşmesi'nin toplumda nasıl büyük tahribatlar meydana getirdiğinin ancak yıllar sonra farkına varılarak iptal edildiğine yakın tarihte şahit olduk. Meclisin sicili maalesef bu konuda çok da temiz değil.
Ramanlı, icralık borçların tasfiyesine ilişkinde uyarıda bulundu.
Dar gelirli vatandaşların icralık olan borçlarının silinmesine yönelik düzenlemeyle de devraldığı alacağı tahsil etmekten zaten umudunu kesmiş olan bazı varlık yönetim şirketlerinin suistimaline de kapı açılmamalıdır.
Bu başlıklar kadar ve hatta daha önemli olup da acil çözüm bekleyen pek çok sorun ve mağduriyet olduğunu belirten Ramanlı bazı hatırlatmalarda bulundu.
Genç yaşta evlendiği için istismarcı yaftasıyla hapse atılanlara af çıkarılması ve süresiz nafaka uygulamasına son verilmesi bunlardan bazılarıdır. Bunun yanı sıra yirmi beş yıl evli kalan kadınlara emeklilik maaşı bağlanması, maddi imkansızlıktan dolayı evlenemeyen gençler için evlilik fonu oluşturulması gibi pek çok konuda da kanuni düzenleme yapılması şarttır.
Döneminde okullarından mahrum kalan öğrencilerimizin bu yasama döneminde de ülkemizin ve hatta dünyanın şartlarını iyileştirecek olan kanun.
Meclisin sorunlara daha duyarlı ve çözüm odaklı bir yaklaşımla ortak akıl ve istişare kültürüyle görevini yerine getirmesinin beklendiğini belirten HÜDA PAR Sözcüsü, yeni dönemde başta yeni anayasa olmak üzere memleketin faydasına olacak çalışmalar yapılmasını umduklarını söyledi.